Eskiden sevmezdim öyle yalanlar söylemeyi. İnsanları kandırmak kötüdür derdim. Şimdi kim sorarsa halimi hatırımı, İyiyim, çok iyiyim diyorum. Yalan söylüyorum. Ve söylediğim her yalan cümlede sen geliyorsun yine aklıma. Sen aklıma geldikçe daha az nefes almaya çalışıyorum. Yürüyorsam eğer adımlarımı daha kısa atıyorum. Yani anlayacağın, sen aklımdaysan daha temkinli olmaya çalışıyorum. Özlüyorum. Ben, ben seni özlememeyi özlüyorum. Sanırım biraz zamansız ayrıldık. Oysa daha benim seni seveceğim yıllar, senin de bana söyleyeceğin yalanlar vardı. İkimiz de beni kaybettik. Sen beni kaybettin, ben kendimi kaybettim. Arama beni, yazma. Yolda görsen de benzettiğini düşün, istifini bozma. Sıkma canını. Elbet var bende hala birkaç iyi yanın. Oturduğumuz park köşesi, ellerini tuttuğumda titreyen yüreğim, nedensiz bıyık altı gülüşler ve yaşanmaması gereken bu ayrılık.
Ayrıldığımızdan beri özlüyorum ben. Ben, ben seni özlememeyi özlüyorum. Ben seni özlememeyi özlüyorum.
Ölü Deniz, Ölü Deniz, Ölü Deniz, Ölü Deniz.